Arkadaşlar, bugün Labubu açacağız. Biz daha önce açtık. Sizlere göstermek için paketine geri koydum. Şimdi hangisi çıktı? Aha. Hangisi çıktı tahmin edin. Bu değil. Bu renkli olan kesinlikle değil. Başka bir şey. Sizce hangisi? Oo, bekle. Sen like atıp abone oldun mu? He, oldun mu? Teşekkürler. Şimdi tahmin ettiysen açıyorum. Ve bu çıktı. Bu çok güzel bir şeyimiz. Da hiçbir olayı yok. Öyle duruyor. Alacaksanız da istiyorsanız alın da. Hiçbir şey yok. Sadece oyuncak. Yani ne işe yarıyor ki? Bir kafası dönebiliyor şöyle. Ya kameraya bakarak yaptığım için her şeyi. Orayı niye gösteriyorum ben? Şöyle kafası dönebiliyor işte. 360 derece. Böyle değil. Kafasını döndürebilsem döndüreceğim. İki elle tutmam lazım da bir elle kamerayı tutuyorum, bir elle Labubu'yu tutuyorum da Labubu gözükmüyor. Heh. Şöyle. Döndü. Kafası şimdi geri dönüyor. Gözlerine bakın. Çabuk abone olup like atın yoksa sizi yerim. %100 gerçek. Çabuk abone ol. Bu arada sizi yemezdi. Bulanıklaştı ekran Labubu yüzünden. Labubular bulanıklaştırıl kardeş. 2x yapalım. Heh. Labubular labubudur kardeşim. Labubu dediğin labubu deyip geçme. Yer seni. Ya keşke şu çıksaydı ya. Şu renkli. O en nadiri. Bu bilmiyorum hangisi. Labubu. Gözlerime bakın, çok havalı benim gözlerim. Bak!
Ama baba. Yakıyorum değil mi? Sadece durmuyorum öyle, kafam dönüyor. Hop havalıyım oğlum. Benim kafam dönüyor, diğer oyuncaklar sadece konuşuyor. Siz taklit ediyor, sizi sinir eder ama ben etmiyorum. Ama ben nasıl konuşuyorum? Bilmem. Şimdi uçalım azıcık, mini minnacık. Minik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like attıysanız videoyu kapatıyorum. 19.00 ve bay bay.